Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. 2021 yılı asgari ücret artışı memurlardan işsizlere 82 milyonu nasıl etkiledi? Ahmet Ünlü. Asgari Ücret Tespit Komisyonu kararına göre işçinin bir aylık normal çalışma karşılığı asgari ücreti 1 Ocak 2021 ila 31 Aralık 2021 tarihleri arasında brüt 3577,5 TL ve net 2825 TL olarak tespit edilmiştir. İşçi kesiminin dahi beklemediği %21,56 oranında bir artış oldu. Ayrıca her yıl iki dönem için hesaplanan asgari ücret 6. defa yılın tamamı için tespit edilmiştir. Asgari ücretteki artışlar memurların ve sözleşmeli personelin de içinde bulunduğu 82 milyonu bir şekilde etkilemektedir. Kimilerinin eline geçen ücret tutarı artarken kimilerinin de üzerindeki mali yük artmaktadır. Bazıları da aylık almaya başlamaktadır. Dolayısıyla asgari ücret artışı birçok kesimi doğrudan veya dolaylı olarak etkileyen bir özellik arz etmektedir. Asgari ücret memur maaşlarını doğrudan etkiler mi? Bütün çalışanlar ve özelde de memurlar ve sözleşmeli personel için uygulanacak asgari geçim indirimi, asgari ücrete göre belirlendiği için memur ve sözleşmeli personel maaşları asgari ücretten doğrudan etkilenmektedir. Asgari geçim indirimi 1 Ocak 2021 ila 31 Aralık 2021 için belirlenen asgari ücretin mükellefin durumuna göre belirlenen oranın ücretliler için belirlenen birinci ücret dilimi ile çarpılmak suretiyle bulunmaktadır. Memurlar ve sözleşmeli personel de ücretli olduğu için asgari geçim indiriminden yararlanmaktadır. Dolayısıyla 1 Ocak 2021 ila 31 Aralık 2021 için belirlenen 3577,5 TL tutarındaki asgari ücret çalışanlar açısından önem arz etmektedir. 2021 yılı için asgari geçim indirimi tutarları ne kadardır? 1. Bekar memur 268,31 TL. 2. Evli, eşi çalışmayan ve çocuksuz 321,97 TL. 3. Evli, eşi çalışmayan ve bir çocuklu 362,22 TL. 4. Evli, eşi çalışmayan ve iki çocuklu 402,46 TL. 5. Evli, eşi çalışmayan ve 3 çocuklu 429,3 TL. 6. Evli, eşi çalışmayan ve 4 çocuklu 456,13 TL. 2021 yılı ilk 6 aylık dönemi tahmini asgari ücretin %85'i için hesaplanan gelir vergisi tutarı 456,13 TL olduğundan asgari geçim indirimi 2021 yılında 456,13 TL'yi aşamayacaktır. Hesaplanan gelir vergisi tutarının da 456,13 TL olduğu dikkate alındığında evli ve 4 çocuklu bir asgari ücretliden gelir vergisi alınmamaktadır. Ancak vergi dilimi %20 olunca vergi ödemesi söz konusu olmaktadır.
Boşanmış ancak çocukların velayeti kendisinde olan memur da bu tablo esas alınarak asgari geçim indiriminden faydalanabilecektir. Bu nedenle asgari ücretin brüt tutarı aynı olmakla birlikte ele geçen net tutarı kişiden kişiye değişmektedir. Asgari ücret artışı evde bakım ücretini artırır mı? Bakıma muhtaç engelli ve bakıma muhtaç engelliye evde bakım hizmeti veren kişilere Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından ödenmekte olan evde bakım ücretleri maaş katsayısına göre belirlendiği için asgari ücret artışı evde bakım ücretini etkilemez. Ancak asgari ücret evde bakım parası alacakların belirlenmesinde etkili olmaktadır. 1 Ocak sonrası hane halkının kişi başına düşen gelirinin 1704,46 TL'nin altında olması yeterli olacaktır. Kişi başına gelirinden dolayı başvurusu reddedilenler asgari ücret artışı sonrasında yeniden başvurabilirler. 65 yaş aylığı bağlanabilmesi içinse 1 Ocak'tan itibaren 852,23 TL'nin altında olması yeterli kabul edilecektir. Asgari ücretin artması birçok yeni kişiye maaş bağlanması anlamına gelmektedir. Asgari ücret sigortalıların borçlanma tutarını etkiler mi? Yine sigortalıların borçlanma tutarları da asgari ücretle doğrudan ilgilidir. Bu nedenle borçlanma yapacak sigortalıların ödeyecekleri borçlanma tutarları da artmaktadır. Ayrıca isteğe bağlı sigortalıların ödeyecekleri sigorta prim tutarlarından tutun da yurt içi ve yurt dışı borçlanma tutarlarına kadar birçok ödeme asgari ücrete bağlıdır. Yine Bağkurluların ödeyecekleri prim tutarlarıyla SGK tarafından kesilen idari para cezalarının tutarı da asgari ücret tutarına göre belirlenmektedir. Asgari ücret ne kadar yüksek olursa ödenecek prim tutarlarıyla ödenecek idari cezalar da o kadar yüksek olabilmektedir. Bu nedenle asgari ücret artışları başta prim gelirleri artacağı için Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı'na ücretleri artıracağı için asgari ücretle çalışanları ziyadesiyle mutlu etmektedir. Asgari ücret milyonlarca genel sağlık sigortalının ödeyeceği tutarı artırdı. Genel sağlık sigortası kapsamında olanların ödeyecekleri genel sağlık sigortası primleri de asgari ücrete göre belirlendiğinden asgari ücret artışı ödenecek genel sağlık sigortası primlerini de artırmaktadır. Bu ödeme ise milyonlarca genel sağlık sigortalının ödeyeceği prim yükünü artırmaktadır. Yeni asgari ücrete göre genel sağlık sigortalı olanlar 107,32 TL ödeyecektir. Daha önce bu tutar 88,29 TL idi. Asgari ücret işsizlik sigortası ve sigorta primine esas kazanç tavanını artırdı. İşsizlik ödeneği tutarı 16 yaşından büyük işçiler için uygulanan aylık asgari ücretin brüt tutarının %80'ini geçememektedir. Alt limit ise brüt asgari ücretin %40'ıdır. Dolayısıyla asgari ücret artışı işsizlik ödeneğinin hem tabanını hem de tavanını artırmıştır.
Buna göre tavan 2862 TL, tabanı ise 1431 TL olmuştur. Yine asgari ücret artışı sigorta primine esas kazanç tavanını da artırmıştır. Buna göre hem SSK hem de Bağkurluların sigorta primine esas kazanç tavanları 26.831,25 TL olmuştur. Asgari ücret artışı ödenen rapor parasını da artırdı. Sigortalılara memurlar hariç yapılan geçici iş göremezlik ödeneği iş kazasının veya doğumun olduğu tarihten, meslek hastalığı veya hastalık halinde ise iş göremezliğin başladığı tarihten önceki 12 aydaki son 3 ay içinde sigortalı adına SGK'ya bildirilmiş olan prime esas kazançlarının bu süredeki gün sayısına bölünmesi suretiyle bulunacak ortalama günlük kazanç esas alınarak hesaplanır. Dolayısıyla asgari ücret artışı SGK tarafından ödenen geçici iş göremezlik ödeneği tutarını artıracaktır. İstisna tutulacak yemek parası, çocuk zammı ve aile zammı ne kadar oldu? Prime esas kazançlardan istisna tutulacak yemek parası, çocuk zammı ve aile zammı tutarları 5510 sayılı kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının A bendine tabi sigortalıların yemek parası 1 Ocak 2021 ila 31 Aralık 2021 tarihleri arasında 7,15 TL. Çocuk zammı 1 Ocak 2021 ila 31 Aralık 2021 tarihleri arasında 71,55 TL. Aile zammı 1 Ocak 2021 ila 31 Aralık 2021 tarihleri arasında 357,75 TL tutarındaki kazançları prime esas kazanca dahil edilmeyecektir. Yeraltı maden işçilerine ödenecek ücret ne kadar olacak? Asgari ücretin 3577,5 TL'ye çıkmasından faydalanacak kesimlerin başında yeraltı maden işçileri geliyor. Soma faciasından sonra 3213 sayılı Maden Kanunu'nda yapılan düzenlemeyle taban ücretleri asgari ücretin iki katına çıkarılan yeraltı maden işçileri yılbaşından itibaren 7155 TL brüt ücret alacaklar. Asgari geçim indirimiyle bu rakam daha da artacaktır. Sonuç olarak Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı asgari ücret artışları sonrasında prime esas kazançların alt ve üst sınırlarıyla bazı işlemlere esas tutarlarla ilgili olarak genelge çıkarttığı zaman asgari ücret artışlarının nasıl bir mali yük getirdiği daha net görülecektir. Asgari ücretlerdeki artışların kimilerini sevindirirken kimilerini de üzebildiğini ifade edebiliriz. Ümit ederiz ki asgari ücretlileri sevindiren bu artış kayıt dışı istihdamı tetiklemez. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.